Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyuncak açacağız. Bu oyuncak açmamın ilk videosu. Açamıyorum ya. Evet. Arkadaşlar, bu oyuncağı bana teyzem gönder. Teyzem aldı. Açılmıyor ya. Nasıl açabilirim ben bunu? Güzelim oyuncağı. İlk şuradan. Arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum. Arkadaşlar şuradan açtım. Hii, bebeğimiz çıktı. Yaşasın. Bebeğimiz böyle. Çok tatlı. Bundan bir tane daha var bakın. Ama bunun gözü yeşil. Bunun gözü nasıl bir şey ya? Gözü ne böyle? Arkadaşlar bunun gözü hem mavi hem yeşil. Çok güzel. Bebeğimizi şöyle oyuncak arasına koyalım. Burada da bir tane aynamız var. Onu da açalım. Aynamızı. Çok tatlı bir ayna. Kendisine bakabiliyor böyle. Aynamızı da şöyle koyalım. Asıl şeyimize geçelim. Asıl şeyimize geçelim. Bir açamadım. Oy. Arkadaşlar ben bunu çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar çıkardım. Böyle tatlı bir tane yatağımız var. Bu böyle buna yatacak.
Bir şey yapacak. İstiyorsa bunun kardeş de yatabilir. Çünkü aynılar. Burada da kismisimiz var. Annem diyor ki bu çok korkunç diyor. Arkadaşlar bu korkunç mu? Hiç korkunç değil. Tipine bakar mısın ya? Çok tatlı. Oo. Bence çok tatlı. Böyle. İstiyorsa, istiyorsa, istiyorsa lol bebeğimiz de yatabilir. Kardeş de yatabilir. Kardeşle çok tatlı uyudu. <laughs> Bir de şuradan bunu da alalım. Tam olsun. <laughs> Birbirlerini itiyorlar. Yap. Haydi ya. Neyse ne yapalım sen burada. Bu da burada kalır. Hadi ya. Poposu bile sığmıyor. Heh. Böyle yapabiliriz. Bu arada bebeğimizin saçı da yumuşacıkmış. Bakar mısınız? Yumuşacık yumuşacık. Şurada bir aynamız var. Aynasında kendisine bakabiliyor. İsterse yatağına yatabiliyor. İşte çıksın. Şöyle ayarlamışlar bunu. Böyle yapsın da yatsın diye. Bakın küçük geliyor. Böyle yatsın, yatmasını istemişler. Ama çok güzel. Böyle daha çok oyuncak açılımları istiyorsanız e, abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok mutluyuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar durun. Bir şey göstermem gerekiyor size. Burada aldı ya. Arkadaşlar bu kısmısı var ya. Gelin. Gelin gel gel gel. Bu kesimisi annem bunun ağzını şöyle yap, yapmak istiyor bakın. Dişleri olmayacak. Orası dudak olacak fullden. Böyle olacak. Gülen yüz istiyor. Böyle korkunç gelmiyor mu diyor. Ben de gelmiyor diyorum. Burada da çıt çıtlar var. Yapışabiliyor. Böyle. Duruyor böylece.
Böyle işte. Bir şey. Çok sevdim bunu. Böyle daha çok videolar isterseniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Değil mi kesinlikle? Evet. Diyor gördünüz. <laughs> Bir, iki, üç. Hadi olsana. Hadi olsana ya. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.